Şşt, Sadık, sen bunlara bir erik dalı yap bak ne oluyor. Yer gök oynuyor. Bak sana yemin ediyorum sosyete mosyete dinlemem. Bunların hepsini masanın üstüne çıkartmazsam bağda Seyfettin demesinler. Tamam mı? Seyreyle gümbürtüyü. Şşt. Hadi bakalım gençler. Bu yanlı.
Ne nereye?
Sürpriz.
Ne sürprizi? Aşkım, aşkım ne yapıyorsun? Aşkım göbek falan mı atacaksın? Aşkım.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. El kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Ne derlerse desinler, o dilleri yesinler. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Ne derlerse desinler, o dilleri yesinler. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.
El kızı naziktir, elin kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller.
Ben bu fotoğrafları bunların aleyhinde kullanmazsam bana da Nurcan demesinler.
Eller diller kaynasın diller. Derlerse desinler, o dilleri yesinler.